Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem görüntülerle sizlerleyim. Evet, bu Sıla Türkoğlu sevenler için muhteşem bir haberdi. Yakında Sıla Türkoğlu'nun yeni reklam anlaşması ile yakında yeniden buluşacağız. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüyorsunuz. Evet, görüntüleri gelecek. Mutlaka izleyin, kanalımda kalın. Sizler için muhteşem görüntülerim var. İyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımda kalın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için muhteşem haberlerim var. Magazin turu sizler için her an muhteşem haberler getirmeye devam ediyor. Sıla Türkoğlu'ndan, magazin dünyasından, dizilerden.